Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü yazmamızda Reyan İpek bu şekilde yapacağımız modelimiz de oldukça kolay bir model. Bir sıralı oya modeli yapacağız ama böyle e, en kolaylarından diyebilirim yani. Yeni başlayan arkadaşlarıma kesinlikle tavsiye ederim bu modeli. E, ya da kolay model arayan arkadaşlarım da gene bunu beğeneceklerdir umarım. Yazmam şöyle Reyan İpek. Ee, bunun birkaç tane deseni, e, daha doğrusu aynı desenin birkaç tane rengi bende vardı zaten. Pek çoğunuzun da e, bildiği bir yazma. Böyle kenarlarında kontörler olan çiçekleri var içerisinde. Zeminimiz şey kahve köpüğü hanımlar. Zemin rengim kahve köpüğü. Bakın içerisindeki renkleri de bu şekilde. Evet, biz şu açık kısımlardaki e, gri olarak açık açık kısımlarına gri ipim vardı benim. Onu uydurdum. O gayet uygun oldu. Şimdi hemen zaten iki rengimizle yapacağız. E, yazmanın içerisindeki yeşili kullanmayacağım ben bu defa. E, kahve köpüğünü ve e, bu rengimizi kullanacağız. Bunların da numaraları çizmeli beş yüz on altı bunun numarası. Bir de e, kahve köpüğümün numarası da Altın Başak dört yüz yirmi altı. Bu da buraya uygun. Şimdi hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet hanımlar, taban zürafalarımı hazırladım. Ee, böyle kahverengiyle yaptım. Kahve köpüğüyle. Şimdi gri ile devam edeceğim. Arada grimiz olacak. Bir tane zürafa şöyle hemen yana geliyorum. Buna geri dönüyorum. Buradan iki tane buraya sinek kanadı yapacağım. Çok böyle büyük olmayacak. Yani şöyle bakın, parmağımın hemen hemen yani ucu kadar. Yanına hemen bir tane daha sinek kanadı yapıyorum. Aynı gözlemenin içerisinde iki tane sinek kanadımız olacak.
Yukarıya aldım düğümümü. Tekrar aynı noktaya geri geliyorum. İpimin gelişiyle zaten yandakine batarak hemen buradan aşağıya doğru iniyorum. Bir, bunu bir saydım. iki, üç ve dördüncüye geri döneceğim. Bu dördüncü, dördüncüye geri dönüyorum. Az önce yaptığım gibi burada gene sinek kanadı yapacağım iki tane. Bir ve iki. Şimdi gene üç tane zürafa gelip dördüncüye geri döneceğim. Grilerimi bu şekilde tamamlayıp bitiriyorum. Evet hanımlar, sinek kanatlarım şöyle zemin kısmında hazır. Şimdi arada bu gri rengimiz olacaktı. Zemini kahverengiyle yapmıştım, sütlü kahveyle. Şimdi tekrar aynı rengi alıyorum, zeminde kullandığım rengi. İpimi tutturdum. Daha öncesinde de iyice sıkı, e, gerdirdim ipimi. Sinek kanadımın soldakinin tepesine geldim. Yandakine geliyorum. Böyle çok büyük değil, şu büyüklüklerde. Burası birazcık toparlanacak. Yani şuraya attığımız zaman birazcık burası toparlanmış olacak. Buna şimdi tekrar geri dönüyorum. Buraya pırpırlarımızı yapacağız. Bir tanesinin boyunu ayarladım. Diğerlerini de buna göre ayarlayacağım. Dört tane de buraya pırpır yapacağım şimdi.
Ve dört. Hepsi de aynı e, köprümün içinde. Şöyle dört tane pırpırımı yaptıktan sonra burada bir, iki, üç tane zürafamız vardı. Şu ortadakine, ikinciye geliyorum. Şöyle ipimi gelişiyle indim. Bolluk varsa aldıralım şöyle. Buraya bir tane küçük pırpır yapıyorum. Buradaki sinek kanadıma tekrar çıkıyorum. Hemen yandakine geliyorum. Bu kadar bir köprü yeterli. Tekrar geri döndüm. Gene buraya dört tane pırpır yapacağım. Yandakilerin aynısı. dört. dört pırpırımı yaptım. Tekrar ortadakine geliyorum. Buraya bir tane pırpır yapacağım. Geldiğim yere şu, şu boylarda. Buradan yukarıya doğru çıkıyorum. Bu sırayı yaparken zaten böyle e, gerçekten ütülenmiş gibi gitmeye başlıyor. Bakın. Hani bir çeşit kontür gibi oluyor ya şu yaptığımız işlem şimdi.
Mutlaka dibine doğru yaklaştırıp ondan sonra ipimi sıkılaştırıyorum. Yoksa pırpırlarım döner. Dönmemesi için, pırpırlar dönüyor diyen arkadaşlarım, pırpırların dönmemesi için şimdi şu ayarlamayı yaptıktan sonra mutlaka şu düğümü dibe doğru yaklaştırıyoruz. Yani yaklaştırdım, şu anda sıkılaştırmadım daha. Şimdi sıkılaştırıyorum. Bu şekilde yaptığınızda pırpırlarınız kesinlikle dönme yapmayacaktır hanımlar. Evet, gene ortadakine geliyorum. Ya buraları bu şekilde devam edip geleceğim. Üst sıramızda böyle olacak. Ben bir tamamlayayım hemen. Hafif bir de ütüsünü yapayım. Son haline de birlikte bakalım. Evet hanımlar. Üst kısmı da tamamladım. Gayet kolay yapılan bir model. Hiç kimsenin böyle sıkılmadan, bunalmadan yapabileceği bir model. Duruşu da çok güzel. Bakın ütüsü de çok kolay oldu. Ütüsü de çok rahat bir ütüsü oldu. Şöyle durduğu zaman da gene bu iplerle de yapıldıktan sonra çok kalıp gibi duran bir model oldu. Çok severek yaptım gene ben. Ee, yapabileceğiniz böyle en kolay modellerden bir tanesi. Hani kolay dediğimiz zaman da hani şey gibi, kötü gibi düşünmeyin. Kolay ama bence gayet güzel, zarif bir model yani. Tek renk yazmalarınızın hepsinin kenarına da yine güzel olur. Ee, şöyle bir renkle uydurursanız mesela çok güzel, gene zarif duracaktır. Yeni başlayan arkadaşlarıma da kesinlikle tavsiye ederim. Bu tarz videoları yeni başlayan arkadaşlarım kaydederlerse, elleri alışana kadar mesela böyle modellerden yaparlarsa sıkılmazlar yani iğne oyasından. Çünkü bazen bakıyorum çok ağır modellerden başlanıyor. Burası bu şekildeydi. Benim yaptığım, iğne oyasını yaptığım taraftı. Burası da şöyle arka yüzü, yazmamın arka tarafı. Ama şey fark eden bir şey yok yani, arka tarafı da aynı, ön tarafı da aynı. İstediğiniz gibi de kullanabilirsiniz. Her iki tarafta kullanılabilir. Sadece ekran görüntüsü alın diye, hem de arka yüzünü görün diye böyle tutuyorum.
İğne oyasında olsun, dikişte olsun hep modellerin arka yüzleri aslında önemlidir. Yani işçilik bakımından önemlidir. Size bir fikir verir yani. Satın alacak olanlar için söylüyorum. Yazmam şöyle bir yazmam. E, hardal sarısı. Gri'nin tonları hanımlar bunlar aslında. Ben bu rengi maviye de çalıyor. Gri gibi de ben gri ile uydurdum. Şu açık kısımlarına bakın, bizim uygun. Daha önce de yaptığımda yine aynı şekildeydi. Ama bu dediğim gibi mavinin bir tonunu da çok andırıyor. Bulamadım yani, o rengi bulamadım. Kahve köpüğü var içerisinde. Bir de kına yeşilinin bir tonu var. Gayet güzel bir yazma gene. Çok fazla bir desen şey e, renk kullanmamışlar ama kullandıkları renkler güzel olmuş. Güzel uymuş yani. Şuradan yazma içerisindeki duruşunu da şöyle göstereyim. Tabi burada parlama yapıyor ışıktan dolayı. Ee, siz buradaki renkleri biraz daha böyle koyu düşünün hanımlar. Gayet de aslında içerisiyle uyumlu yani. Açık kısımlarını düşünerek. Bu modeli e, dediğim gibi kolay bir model. Sıralı oya modeli ama en kolaylarından. Bu modeli aşağı yukarı üç yüz T L civarında yapabilirsiniz. iki yüz elli üç yüz T L civarında yapabilirsiniz. Yazması ve ipleri karşı taraftan hep ben fiyat verirken o şekilde veriyorum. üç yüz T L civarında yapabilirsiniz hanımlar. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, kaydetmeyi unutmayın. Ee, seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa gene onlarla da bu videoyu paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmak da ücretsiz hanımlar. Abone olup bildirimleri de açarsanız yüklediğim tüm videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.